Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir normal bir vlogla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimdeki mikrofonla video çekiyorum. Yani istiyorsanız her videoda gelebilir, yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle mi sesim iyi, mikrofonla mı sesim iyi, normal mi sesim iyi? Bakalım. Siz beğenirseniz normal çekerim, mikrofonla da çekerim. Arkadaşlar videomuzun konusu aslında mikrofondu. Bilmiyorum, biraz bahçeyi de keselim. Bahçe değil de işte öyle gezelim. Arkadaşlar bir de yorumlara güzel yorumlarınızı bırakıyorsunuz. Görüyorum. Kanala 20 abone olduğumuzda muhteşem bir video gelecek arkadaşlar. 20 abonede. Şu an kanalda 8 abone var. Bir 10 abone yapalım. Güzel bir video gelecek arkadaşlar. 10 abonede de tavuk kesme videosu gelecek. Ne yapayım ya? Tavuk keseceğiz. 20 abonede söyleyemem. O sır kalsın. Sizlerle tavuk yemleme videosu yapacaktım normalde ama unuttum, yemledim bile. Acıcık da şey atayım bunları. Atsam mı ya? Siktir et tamam. Arkadaşlar biz dün kapat çıkarsın. Biz dün karamuk topladık arkadaşlar yayladan. Bakın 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 bakın. Böyle arkadaşlar. Güzel bence ya. Karamuk topladık işte. Oo, bir sürü var, bir sürü. Evet. Buydu arkadaşlar. Tavuklar arkadaşlar bundan atın. Siz bunu bilir misiniz? Tavuklarınız o zaman yumurtlam. Durun ya, mikrofonu koyayım arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz mu? Şöyle yem var. Yumurtlama yemi arkadaşlar. Yumurtlatırlar. İsmi neymiş bakalım. Gezen tavuk yemeğiymiş arkadaşlar. Öyle yaz üstünde. İşte böyle arkadaşlar atıyoruz biz. Tavuklarımız yumurtluyor daha fazla fazla. Saçım da başım da dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakalım bugün yumurta var mı? Bakalım, olması lazım. Yumurtanın yanına gidip geleyim. Arkadaşlar bugün maalesef yumurta yok. Yumurta yok. Dün akşam burada vardı. Normalde oraya yumurta. Bakalım bir var mı bakalım.
Lan civciv burada mı yatıyorsun? Yat bak. Arkadaşlarım ne yapak? He arkadaşlar, bizim 6 tane yeni koyun aldık arkadaşlar. Onunla gösteriş videosunu yapacağım. 2 tanesi 15 gün sonra kuzulayacak. Yani doğum videosunu istiyorsunuz mu arkadaşlar? Ona göre yorumlara like'a bağlı. Eğer bu videoya yüksek bir like patlaması gelirse koyunların kuzlama videosunu da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.